Saygılar, selamlar. Aksaray Tarihi ve Bugünü programımızın yeni bir bölümüyle daha sizlerleyiz. Bugün sizlerle beraber Aksaray'da bulunan erken Cumhuriyet dönemi yapılarını noktalandıracağız. Ve Aksaray tarihini daha da genişten almaya başlamış olacağız. Bugün sizlerle beraber Gazhane, Kültür Evi, Yollar İdaresi Binası, Eski Hastane ve Verem Dispanseri yapılarını işleyerek erken Cumhuriyet dönemini noktalayacağız ve en başta da dediğim gibi Aksaray tarihini daha da genişten almaya başlamış olacağız. İlk olarak Gazhane'den başlayacak olursak, Gazhane 1937 ve 38 yıllar arasında Aksaray Belediyesi tarafından yanıcı maddelerin deposu olarak kullanılmak üzere inşa ettiriliyor. Ve gazhane belirli bir süre itfaiye binası olarak da kullanıldığı söylenmekte. Gazhane 1989 yılına kadar yanıcı maddeler deposu olarak kullanılıyor. 89 yılında dönemin belediye başkanı Memiş Akın tarafından fonksiyon değişikliğine uğrattırılıyor. Ve gazhane olan yapı tiyatro salonuna dönüştürülüyor. Tiyatro salonuna dönüştürülmesiyle beraber de yapıda ilk inşası sırasında olmayan birçok eklenti de ilave ediliyor. Örneğin yönetim fuaye gibi mekanlar yapıya ilave ediliyor. İşlevi değişen ve eklentiler yapılan tiyatro binası 2004 yılında tiyatro binası olarak tescilleniyor. 2019 yılına geldiğimizde Aksaray Belediyesi tarafından yapı Aksaray Belediyesi Kültür ve Sanat Merkezi haline getiriliyor ve yapı Aksaray Kültür ve Sanat Merkezi haline getirilmesinden kısa bir süre sonra da kafeye dönüştürülüyor ve günümüzde de kafe olarak hizmet vermekte. Ancak kafe olarak hizmet vermekte. Yalnız yapıyı incelediğinizde yapı üzerinde hala gazhane kitabesini de görmeniz mümkün. Bir diğer yapımımız da Kültür Evi. Kültür Evi 2. Valimiz Yusuf Ziya Güner tarafından 1923 ve 32 yılları arasında inşa ettiriliyor. Kültür Evi de diğer erken Cumhuriyet dönemi yapılarında olduğu gibi birinci milli üsluba uygun olarak inşa ettiriliyor. Yapı 1933 yılına kadar Vali Konağı, 1933'ten 1989 yılına kadar Kaymakamlık Konağı, 89'dan 1997 yılına kadar da Vali Konağı olarak işlev sürdürüyor.
Yapı 1989 yılında tekrar il olunca haliyle de dediğim gibi tekrardan valilik konağı olarak kullanılmaya başlıyor. Ve 1989'dan bir yıl sonra yani 1990 yılında da yapıda restore gerçekleştiriyor. Yani yapıda bir onarım, bakım işlemi gerçekleştiriliyor. Ve 2007 yılına geldiğimizde Aksaray Vali Konağı olan bu yapı 2007 yılına geldiğimizde Aksaray Kültür Evi olarak hizmet vermeye başlıyor. İl Özel İdaresi tarafından 2007 yılında yapı Aksaray Kültür Evi'ne dönüştürülüyor. Bugün Aksaray Kültür Evi olarak hizmet veren bu yapının içerisinde 31 adet bal mumu heykeli bulunmakta. Ve bu bal mumu heykelleri içerisinde en dikkat çeken, yani kendi düşüncem, kendi fikrim olarak söylüyorum bunu, birinci valimizin bal mumu heykeli. Yani birinci valimiz Abdullah Sabri Karter Bey'e ait olan bal mumu heykeli şüphesiz heykeller içerisinde en dikkat çekeni. Bugün kültür evine gittiğinizde Cumhuriyet dönemindeki Aksaray evlerindeki yaşam tarzını, el sanatlarını, düğün, kına geleneklerini, giyim tarzlarını ve o dönemde kullanılan malzemeleri görmeniz mümkün. Ayrıca yine Aksaray'ın ilk vilayetliği döneminde basılmış Vilayet gazetesinden örneklerle o dönem Aksaray'ın fotoğraflarını da yine Aksaray Kültür Evi'nde görebilmeniz mümkün. Evet, bir diğer yapımız da Yollar İdaresi binası. Yollar İdaresi binası yine ikinci valimiz Yusuf Ziya Güner tarafından şehrimize kazandırılıyor. Burada bir parantez açmak istiyorum. İkinci valimiz Yusuf Ziya Güner Aksaray'da çok emeği bulunan ve Aksaray'a birçok yapı kazandıran bir şahsiyet. Allah razı olsun diyorum. Rabbim bu denli çalışkan yöneticileri, idarecileri şehrimizden eksik etmesin inşallah. Yollar İdaresi binası hakkında çok bir bilgiye ulaşamadık. Sadece ikinci valimiz Yusuf Ziya Güner tarafından inşa ettirildiği ve 1923 ve 1932 tarihler arasında yapıldığını bilmekte. Yalnız şunu belirtelim, Yollar İdaresi de bugün yine bir fonksiyon değişikliğine uğramış durumda. Bugün Aksaray Kültür Müdürlüğü binası olarak faaliyet göstermekte.
Diğer bir yapımız da eski hastane. Eski hastanenin inşası 1926 yılında başlıyor arkadaşlar. Aksaray vilayetinde hastane kurulması Cumhuriyet'in ilk yıllarına dayanmakta. Cumhuriyetimizin kuruluşunun 5. yıl dönümünde, yani Ağustos 1928 yılında Vali Ziya Bey'in büyük gayretleri ile Memleket Hastanesi adıyla Aksaray'a bir devlet hastanesi kazandırılıyor. Burada bir hikaye aktarılmakta. O hikayeyi bakalım. Bu hikaye şu, yani Aksaray'a hastanenin kazandırılması hikayesi şu şekilde. Vali Ziya Bey oğlunun ameliyatı için Konya'ya gidiyor ve Konya'da bulunduğu sırada oğlu Cevdet'in ameliyatını gerçekleştirecek olan operatör doktor Muhsin Bey ile tanışıyor ve sonrasında 13 Haziran 1928 tarihinde Aksaray'a döndüğünde Aksaray'da hastanenin kurulması için harekete geçiyor. Vali Ziya Bey hastanenin kurulması için gerekli olan ödenek, plan ve projeyi temin için yaptığı girişimler 5 Ağustos 1928 tarihinde sonuç veriyor. Hastane binası olarak dönemin Hilal-i Ahmeri Cemiyeti, yani Kızılay Derneği, Aksaray Merkez Reisi Avukat İzzet Bey Turan'ın evi, Vilayet Hususi Dairesince yani Özel İdare Müdürlüğü tarafından kiralanarak 25 yatak kapasiteli ve 2 tabiple sağlık hizmeti vermeye başlıyor. Peki bu ilk hastane, yani eski hastane nerede açıldı? Aslında çok iyi bildiğiniz bir yer. Her gün önünden geçtiğiniz bir yer. Aksaraylılar çok iyi biliyor. Mesut Öpere'ye varmadan hemen, yani Mesut Öpere'ye giderken varmadan kolunuzun, pardon yani sağ tarafınıza düşüyor. Kolunuzun diyorum. Sağ tarafınıza düşen bir yapı var. Bugün bu yapı İl Sağlık Müdürlüğü olarak faaliyet vermek. İşte İl Sağlık Müdürlüğü olarak faaliyet veren bu yapı aslında 1926 yılında inşasına başlanılan eski hastane. 1931 ve 1948 yılları arasında yatak sayıları arttırılıyor. Yani ihtiyaçtan dolayı. 1954'e kadar hastane vilayet bütçesi ile hususi muhasebe tarafından idare edilirken 1954'ten sonra Sağlık ve Sosyal Yardım Bakanlığı'na bağlanılıyor. Yani bugünkü adıyla Sağlık Bakanlığı'na bağlanılıyor. 1967 yılında ek binası yapılıyor. Yani bugün ilk Sağlık Müdürlüğü'nün bulunduğu binaya gittiğinizde ek binayı da görürsünüz. Orijinal yapıyı da görmeniz mümkün.
Ve tabi bu eski hastaneden sonra Aksaray iki hastane daha gördü. Yani bu eski hastane bugün eski cezaevi dediğimiz, yani daha halen şu anda kullanılıyor ama yeni cezaevi inşa ettikten sonra eski cezaevi olacak. Onun ilerisine taşındı ve ondan sonra da bugün sanayinin bitiş noktasına taşındı yeni hastanede oradan alınıp, yani Aksaray'da hastanede de birçok mevkide gezdi diyebiliriz. Yani en son kurulan Aksaray Devlet Hastanesi 30 Ekim 2018 itibariyle de hasta kabulüne başlamış. Verem Savaş Dispanseri. Çok bir bilgi aktarmayacağız Verem Savaş Dispanseri. Aslında erken Cumhuriyet dönemi yapısı da değil ama sırf merhum Konyalı'nın kitabında bulunduğu için ben program içerisine almayı uygun gördüm. 1969 yılında Verem Dispanseri faaliyete geçiriliyor. Yani Verem Savaş Dispanseri'nin bulunduğu yapı faaliyete geçiriliyor. Ancak yani 69'da faaliyete geçiriliyor, hemen taramaya başlamıyor. 1970 yılında taramaya başlıyor. Günümüzde o verem dispanserinin bulunduğu bina aşevi binası olarak kullanılmakta. Evet değerli arkadaşlar, Aksaray tarihi ve bugünü programımızın yine sonuna geldik. İnşallah yeni bir bölümle daha buluşuruz. Bugün sizlerle beraber programın en başında da belirttiğim gibi Aksaray'da bulunan erken Cumhuriyet dönemi yapılarına noktayı koymuş olduk. Ve erken Cumhuriyet dönemi yapılarını incelerken belki de en çok gözümüze çarpan ikinci valimiz Yusuf Ziya Güner oldu. Şüphesiz ikinci valimizin erken Cumhuriyet dönemi yapıların inşasında büyük bir emeği var. Allah razı olsun diyorum. Allah bu denli çalışkan, bu denli azimli idarecileri başımızdan eksik etmesin diyorum. Rabbim idarecilerimizin de yar ve yardımcı olsun diyorum. Evet, bir programımızın daha sonuna geldik. Dediğim gibi inşallah yeni bir programda buluşmak dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.